Selamlar efendim, selamlar, selamlar, selamlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni, efsane, inanılmaz bir videoyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere karşınızda Sünger Bob arkadaşlar. Bakalım sünger gibi bizi yapıştırıp atacak mı ya da neler olacak hep beraber göreceğiz. Yani bende bir his var arkadaşlar. Çok ama çok güçlü bir şey bu ama bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz. Geçenki bölümde inanılmaz beğeni attınız arkadaşlar. Neredeyse 5000 beğeniye yaklaştık. Bir şu 5000 barajını bir geçemedik arkadaşlar. O yüzden halen beğeni atmadıysanız girip bir beğeni yapıştırırsanız şuraya bir 5000 beğeni yapıp ondan sonra güzel bir şekilde videomuza başlarız. Bakalım geçenki bölümde kimler girmiş video yapıştırmış beğeniyi. Murat girmiş yapıştırmış beğeniyi. Mehmet girmiş yapıştırmış beğeniyi. Berat girmiş yapıştırmış beğeniyi. Emre girmiş yapıştırmış beğeni ve en son Mustafa girmiş yapıştırmış beğeniyi. Hepsini alkışlıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun arkadaşlar. Beğenileri yapıştırın. Yorum kısmına da isminizi yazmayı unutmayın. Abicim ben videoyu beğendim, ismim bu diye. Yoksa bir dahaki videoda göremem arkadaşlar. Şimdi karşınızda Sünger Bob. Arabalarımız da burada. Aa, lan tofaşlarımız nerede? Aha tofaş yok. La bu tofaşsız olmaz arkadaşlar. Başka bir yere mi koydu tofaşı? Bunlar yok değil. O da değil. Aa burada burada. Lan buraya niye? Allah Allah, bu sefer burada arkadaşlar. Tofaşlar bu sefer buraya gelmiş. Tamam. Sıkıntı yok. Mavi tofaşımız var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kırmızı tofaşımız var. Efsane. Beyaz tofaşımız var. İnanılmaz ve en sonda şöyle zırhlı bir tane tofaşımız var arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Tofaştan başlayalım mı ya? Başlayalım lan. Mavi tofaştan başlıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Hazır mıyız? O zaman güzel bir başlangıç yapalım arkadaşlar. Tofaştan. Hadi Tofaştan başlıyoruz. Beğenileri yapıştırdınız. Gerisi bende. Bak şimdi. Tofaş geliyor. Sünger Bob. Görüşürüz. Bum. Bir şey diyeyim mi? Abi çok sağlam. Çok sağlam. Delik bile açamadık be. Abi. İşimiz zor arkadaşlar. Çok sağlam. Ben bu kadar sağlam olduğunu bilmiyordum var ya. Dur dur dur. Belki Tofaş da öyledir arkadaşlar. Dur bakayım dur. Dur. Şu arabayı alalım. Tamam. Bu sefer Lamborghini alıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Lamborghini yapar gibime geliyor ya. Gel Lamborghini. Let's go. Lamborghini sen yaparsın be. Sünger Bob. İşim bitti bak. Lamborghini geliyor şimdi. Şöyle düzeltelim düzeltelim. Hazır mısınız arkadaşlar? O zaman 3, 2, 1 Lamborghini. Boom.
Oy, Lamborghini'nin içine girdi. Aha, içinde kaldım. Yardım edin! Yardım edin, içinde kaldım. Lamborghini'nin içine girdi arkadaşlar. Aha vallahi çıkıyorum. Aa bak burası çok sağlam, buradan çıkamıyorum. Burası neresi? <laughs> Burası acaba neresi? Lan nerede girdim ben buraya, nasıl çıkacağım? Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Gaz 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 gaz. Aşağıda bir delik var. Heh, vallahi çıktım. Vallahi çıktım. Abo güzel delik açmış. Ha, daha demin gözünden mi ben çıkmaya çalıştım? Aynen aynen, daha demin gözüymüş arkadaşlar. Şu burnunun ortasına. Şu burnunu. Aha. Şu aha alan aman düşme, aman düşme. Heh. Şu burnunu kıracak bir tane aracım yok mu ya? Aha, aklıma efsane bir fikir geldi. Var ya, şu vinçle deneyeceğim arkadaşlar. O zaman belki burnunu da şey yaparız, dur. Şundan şundan. Vallahi bu yapar ha. O büyük burnunu da bundan alırız. Aha, vinci yukarı kaldır. Tamam. Arkadaşlar bu yaptı. Bu yaptı. Sünger Bob'un burnu gitti arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gel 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 gel. Dönder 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 dönder. Şöyle daha yukarı kaldır. Daha çok. Eğer bu yapamazsa aklıma başka bir fikir daha var. Oradakini yapacağım arkadaşlar. Bak orada daha güzel bir vinç var. Şimdi geldim. Hazır mısın Sünger Bob? Aman çarpma, aman kaza yapma. Aman kaza yapma. Bas. Sünger Bob. Burnuna hoşça kaldı. Geliyorum. Geliyorum. 3, 2, 1. Oh! Yes be! Yes be! Burnu gitti arkadaşlar. Sünger Bob'un burnu gitti. Bay bay. Vallahi oy, koskoca delik açtık arkadaşlar. İnanılmaz oldu bu. Ama daha sapa sağlam. Aslında hızlı bir araç vurup şu gözlerinden bir tane vursam var ya, çok güzel olur ya. Hızlı araç, hızlı araç, hızlı araç. Şurada Lamborghini var. Ferrari var. Ferrari mi alsam, polis arabasını mı alsam? Bilemedim ki. Ferrari, Ferrari. Burnu kırılmasa oradaki arabalardan bir tanesini alacaktım ama dur bakayım. Bu sefer Ferrari aldım arkadaşlar. Şöyle bas. Sakin, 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 sakin. Bayağı bir uçmam lazım bundan arkadaşlar. Şöyle biraz hızlanalım şuradan. Tamam. Sakin. 3, 2, 1. Hadi lan. Hadi direkt gözlere, direkt gözlere, direkt gözlere. Uf, arkasından çıktık. Lamborghini'yi de çıkarttım arkadan arkadaşlar. Arka tarafından çıktık. Baksanıza şuna. Allah be. Bu ne? Burası neresi? Ha, süngerin kafasıymış. Ben de diyorum nereye geldim ya. Uf, nasıl delik açmış, şuraya bak. Lamborghini, Ferrari buradan girdi, buradan çıktı. Güzel güzel. Tamam, buradan halletsek güzel. Tofaşlarımızın yanına gidelim. Şimdi kırmızı bir tofaş alalım arkadaşlar. Kırmızı tofaştan deniyoruz. Tofaş gel bana buraya. Tofaş yapar ya. Tofaş yapar bence arkadaşlar. Aa, şunları da deneyelim. Bunlar yeni gelmişti. Dur bakayım, bunlar hızlı gidiyor mu? Bu ne lan? Aa, hızlanıyor vallahi hızlanıyor. Bas bakayım.
Hadi. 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 Allah belanı ver. Ben de bir şey kıracak zannettim. Gel. Bir şey kırmadı. Nereye çarptı? Ayağı tarafına mı çarptı? Nereye çarptı bilemiyorum. Benim tofaşım nerede? Kırmızı tofaşım burada. Gel. Hazır mısınız arkadaşlar? Tofaşın için biraz hız almam lazım. Yoksa değdiremiyoruz. Dur. İstediğiniz karakterler varsa yorum kısmına yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Atıyorum ben bunu istiyorum, şunu istiyorum. Neymar'ı istediğinizi çok gördüm ama vallahi Neymar'ı bulamadım arkadaşlar. Bu modları ben yapmıyorum biliyor musunuz? Biliyorum, o yüzden Neymar'ı bulursam yapmaya çalışırım ama yok. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Güm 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 güm. Aha içeride kaldı. Vallahi Tofaş içeride kaldı. Aha. Tofaş içeride kaldı Tofaş. Aha Tofaş içeride kaldı. Tofaş dur başka. Başka bu Tofaş'tan ben bu Tofaş'ı çıkartırım. Dur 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 dur. Gel buraya. Şu zırhlı Tofaş'tan öbür Tofaş'ı çıkartırım arkadaşlar. Gel ben böyle. Bas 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 bas. Dur dur dur. Bu zırhlı arkadaşlar. Bence bu çıkartır öbür Tofaş'ı. Tofaş hazır olun, geliyorum. Tofaş'ı kurtarmaya geliyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Bas. Bas. Tofaş. Geliyorum seni kurtarmaya. Let's go. Go. Vallahi kurtardım herhalde. Aa vallahi kurtardım. Kurtardım ama patladı lan. Evet, kırmızı Tofaş'ı görüyorsunuz tam önümüzde şu an. Çok pis patladı arkadaşlar. Vallahi bak bizimki var zırhlı ne kadar sağlamdı. Bu patlamıyor mu be? Bir ceret koyacağım bakayım mı? Şunun önüne de koyayım da şu da patlasın. Dur bakayım bir. Çok merak ettim. Bu zırhlı patlamıyor mu? Hangisiydi ya? Bu muydu? Aman ölüyordum. <laughs> Zırhlı patlamıyor mu? Zırhlı mahvol. Aha bomba koydum. Zırhlı mahvoldu arkadaşlar. Gitti gitti. Yukarı çık. Onu aşağıda patlatayım mı? Güm. Aa patladı vallahi. Arkadaşlar halen büyük delik var. Şu tarafa delik yapmam lazım arkadaşlar. Yoksa bu düşmeyecek. Şurada monster alalım ya. Monster'la yaparız arkadaşlar. Monster gel buraya. Büyük monster aldım vallahi billahi. Çekil. Çekil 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 çekil. Büyük monster'dan bir delik daha açmam lazım arkadaşlar. Gel bakayım şöyle. Tamam düzelt düzelt. Abo. Abo işim bitti. İşim bitti. Bak şimdi bak şimdi bak. Büyük delik açıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1. Aa asılı kaldı. O ilk sefer oldu ha. Asılı kaldı ha yukarıda. Halen süngeri düşüremedik ya. Asılı kaldım. Şuraya vurdum hiçbir şey olmadı. O zaman bunu anca tank yapar arkadaşlar. Tanka hazır mısınız? Tank neredeydin sen? Tank burada bir yerdeydi. Aa burada. Vallahi bak. Tank yapamazsa başka hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Gel bakayım. Tank. Hadi lan sen düşürürsün tank. Şöyle 3, 2, 1. Ondan sonra direkt içeri gireceğiz arkadaşlar. Hazır mısınız? Geliyor. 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 Bum! Aa, açtım vallahi açtım. Tamam. Güzel. Güzel güzel güzel. Aha tank düşüyor. Uy, Ama halen yıkılmadı arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var, bir delik daha açtık. Bak. Oo, bak bir şurası kaldı arkadaşlar. Eğer burayı da şey yaparsak herhalde yıkılır ondan sonra. Dur. Orada neredeydi o? Bir tane daha vardı. Bu muydu? Buydu, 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 buydu. Bu muydu ya? He he, buydu, buydu bak. Bu da efsane. Uy, bunun felaket bombaları var. Hazır mısınız arkadaşlar? Belki Sünger Bob herhalde düşüyor arkadaşlar bu sefer. Bakalım göreceğiz. 3, 2, 1. Let's go. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Düşer zannettim, düşmedi. Ne oldu? Değilmişiz ama o tam olmamış. O zaman demek ki şuraya hızlı bir araba yapmam lazım arkadaşlar. Aa, Tofaş'ımız var. Tofaş'ımız oraya gitmiyor ya. Şuradan mı hızlı polis arabası. Gel. Sen yardım edersin bize polis. Gel bayım be. Polis arabası yaparsa efsane olur arkadaşlar. Dur bayım be. Dönder. Bas bas bas. Hiç durma. Bas. Direkt bas. Bas hadi. Hızlan. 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 Aa, biraz eğrildi ama düşmedi ya. Halen parça düşüyor bakın. Hadi be. Sünger Bob o kadar zor mu be? Şuraya hızlı gidecek bir araç. Monster bir tane daha vardı değil mi? Aynen. Gel. Eğer bu yapamazsa buradaki Lamborghini var. Lamborghini yapar arkadaşlar. Dur bakayım ben. Gel. Bu da biraz dandik ama sıkıntı yok. Düşürürse bu düşürür. Şuradan basacağım gaza, dur. Bastım. Hadi lan. Hadi lan, yaptın onu. Yes be! Düştü valla. Kafası düştü. Kafası mı düştü? Lan ne oluyor, dur. Bir şey oluyor orada, dur. Hemen şuraya gel. Yıktık ama yıkamadık. Yarım yamalak oldu ya. O yıktığım da üstünden aşağı düşmüş. Abicim hangi araç yapar bunu? Ha, Lamborghini gel. Lamborghini ama hızlı gidiyor ki Lamborghini yapar mı bilmiyorum. O zaman bundan sonra şu patlayıcı bombayı alalım arkadaşlar. Şu patlayıcı araç var ya, şu. Ondan deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok, dur. Lamborghini o üsttekini düşürse çok güzel olur. Turboya basmadan gideceğim arkadaşlar. Hadi hadi. Ya turboya basmadan gideceğim dedim, üstünden geçti gitti be. Güm. Aa, bomba yerine düşmedi bak. Sağlammış. O zaman arkadaşlar şuraya geldim. Buradan buraya geldim, seni aldım. Hadi bakalım Süper Mario. Sen yaparsan yaparsın be. Hadi lan. Hadi sen yaparsan yaparsın. Şöyle döndürelim çarpmadan hiçbir yere. Tamam, çok güzel. Bas dümdüz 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 dümdüz. Yavaşla. Tamam tamam tamam. Döndürüyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? O zaman geliyor. 3, 2, 1. Hadi lan. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Patla. What? What? Abi bu ne? İlk sefer böyle oluyor. Aha. Kaldı araç burada.
La sünger. Abi burada patlarsa süngere bir şey olmaz ki. Ne yapacağım arkadaşlar? Dur. Dur, burada bir vinç gibi bir şey vardı. Nerede o? Şu muydu? Bu ne yapıyordu? Dur bakayım. Bunun işi ne? Bu ne yapıyordu ya? Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. İlerideki, ilerideki. İlerideki şurada, şurada, şurada. Heh, bu. Yaparsa bu yapar. Heh, bunu alacağım, onu iteceğim arkadaşlar aşağıya. Dur bakayım. Gel, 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 gel. Yaparsa bu yapar, dur. Şöyle indirelim biraz aşağıya. Ondan sonra onu iteceğim, dur. İt bakayım. İt, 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 it. Hayır! Aa, düşürdüm lan! Let's go! Sonunda düştü. Ağır çekimde göstereceğim arkadaşlar. Direkt bunda o vinçle onun içine girdik. Ondan sonra patladı. İzleyin, izleyin, izleyin. Nasıldı ama? Efsane değil miydi arkadaşlar? Şimdi bakın böyle düşürdük ya. Şimdi de C4'ten düşürmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım daha kolay olacak mı olmayacak mı? Hep beraber göreceğiz. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar tekrardan beraberiz. Hazır mıyız? Şimdi C4'te yapacağız arkadaşlar. Hatta dur bakayım bir. Dur bakayım, nerede o? Nerede o? Bir tane vardı ya. Nerede? Aa, buradalar, buradalar, buradalar. Tamam gel. Bunun arkasından bir C4 dolduralım, dur. Heh, burada hazırda duruyor zaten. <laughs> Doldurdum C4'leri arkasında arkadaşlar. Kaç tane C4 var bilmiyorum ama büyük bir patlama, hazır olun. O zaman geliyorum. Sünger. Geliyorum sünger. Bekle beni. 3, 2, 1. İn bayım arabadan. Gidiyor, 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 gidiyor. Tekte yıktım. Tekte yıktım. O nasıl oldu lan? Oy. Ama tam patlamadı ki. Aşağı tarafı patlattı. Böyle olmadı ki ama ya. Böyle olmadı. Daha büyük bir patlama bekliyordum ya. Dur hemen geliyorum. Arkadaşlar efsaneydi ama aklımda başka bir fikir daha var. Dur. Neredeydi o? Bu muydu? Buydu, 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 buydu. Bekle. Bekle, bekle, bekle. Bunu şey yapabiliyor mu? Bir saniye. Bir şey deneyeceğim. Böyle değil. Heh. Heh. Şöyle. Aha işte oldu. Ama bu da yere Allah, bu yere değer be. Ha şöyle olur herhalde. Şöyle olur. C4'leri koy içine. Hop hop. 8000 tane C4. Abo, içi C4 dolu. Sakın düşme, sakın düşme. Tamam. Abi C4'ler düşüyor ama. Hayır, C4'ler düşmesin ama. C4'ler düşmesin. C4'ler düşüyor ama ya. Gidiyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Abi hep yola düştü yemin ederim. Geliyor. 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 Let's go. Let's go.
Abi öldük ya. Yemin ederim yine efsane bir şekilde patladı arkadaşlar. <laughs> Teker teker. Abi bu ne çok böyle düşüyor ya. Patlat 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 patlat. İnanılmaz bir şey daha deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar en büyük patlamayı yapıyoruz. Ondan sonra bu bölümü kapatıyoruz, tamam mı? Bak şurada bunun içi biliyorsunuz arkadaşlar. Patlayıcı dolu. Efsane çok patlayıcı var bunun içinde. <gasps> Abo, patlamaya hazır olun arkadaşlar. Bakın şimdi. Aa, dur biraz ileri götürmem lazım aracı. Bekle. Bekle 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 bekle. Tamam. Yetişmedi. Şuraya lan lan dur lan. Lan dur lan dur lan dur lan. Aman ha, öbür arabaya çarpma. Heh, şimdi. Tamam. Şimdi diyorsunuzdur abi içeri zaten patlayıcı oldu. Şimdi niye buraya koyuyorsun ki? Abi büyük bir patlama yapacağım, bekleyin. Bekle, daha bitmedi. Daha üstüne gidiyoruz şimdi. Abi sünger buna dayanamaz. İmkansız ya. Daha öbürlerine dayanamadı. Buna zaten dayanamaz ama. Uy. Lan lan durun. Niye kımıldıyor bunlar? Hop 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 hop. Hop hop hop. Şşt. Durun lan. Dur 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 dur. Devriliyor. Aman aman aman, sakin döndürmem lazım. Tamam. Abi bir sürü C4 var. <gasps> Çarpma. Çarpma. Oh çarpmadı. Abi kontrol çok zor bunun. Dur. Sakin sürmem lazım. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam. <laughs> Abi 8000 tane patlayıcı var bunun üstünde. Ama bir şey çarpmayalım da. Şimdi ben buradan döndüreceğim ama çok yavaş döndürmem lazım. Dönder, dönder. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi şöyle yapıp şöyle mi döndüreceğim? Yok şöyle. Heh. Tamam. Abi bu tırları sürenler de helal olsun, yemin ederim. Hayır! Yıkılma. Oy, yıkılıyor zannettim. Tamam. Düzelt, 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 düzelt. Tamam, çok güzel. Hayır, arkaya patlama, patlama, patlama. Tamam arkadaşlar. Tamam, hazırız. Şöyle gelelim. Şöyle. Heh. Şimdi dümdüz geri git, dümdüz git, dümdüz git. Şuna çarpmadan, şuna çarpmadan, çarpma, çarpma. Fren, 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 fren. Uy, çarpıyordum. Hazır mısınız arkadaşlar? İnanılmaz bir sonla bitiriyoruz olayı. O zaman 3, 2, 1, bas! Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hadi mükemmel bir patlama. Mükemmel bir patlama. 3, 2, 1. Let's go! <laughs> Köprü möprü. Abi ben neredeyim? Hala aracın içinde miyim ben? Çıksana şuradan. Abi ortalık mahvoldu. Köprünün orada da patladı biliyor musun? Dur ben ne oldu? Abo köprü de baksana arkadaşlar. Efsane. Ama var ya sadece bir yanı patlamış. Ya böyle bir şey yok ya. Şu yerlerden patlatalım da tam bitsin arkadaşlar. Kül yapacağım, kül. Şuraları da koy. Tamam. Tamam.
Tamam. Mükemmel. Çekil. 3, 2, 1. Kül mü oldu? Aba! Ne oluyor be? Oy, gerçekten kül oldu arkadaşlar. Sünger Bob. Görüşürüz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz karakterler varsa yazın. Ben de ona göre videoları çekerim arkadaşlar. Tamam mı? Hadi kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Görüşürüz inşallah. Üf be, ne patladı. Son bir patlama yapacağım arkadaşlar. Hazır olun. Sünger Bob tam kaybolacak. Bak, tam gidiyor, tam gidiyor. Sünger Bob ama eser kalmayacak şimdi. Gitti. Hazır mısınız? Patlatıyorum, ondan sonra sonlandırıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Görüşürüz.